Evet, öncelikle Portekiz Milli Takımı'nı UEFA Uluslar Ligi'ni kazandığı için tebrik ediyorum. Özellikle Cristiano Ronaldo'yu. Elde ettikleri bu zafere takdiren Portekiz Milli Futbol Takımı'nın tarihçesini seslendirmek istedim. İyi dinlemeler dilerim. Portekiz Milli Futbol Takımı, Portekizce Seleção Portuguesa de Futebol. Portekiz'i uluslararası arenada temsil eden futbol takımıdır. Portekiz bin dokuz yüz altmış altı yılında FIFA Dünya Kupası'nda üçüncü olmuş, iki bin dört yılında kendi düzenlediği Avrupa Futbol Şampiyonası'nda ise ikinci olmuştur. Son olarak Fransa'da düzenlenen iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda şampiyon olmuştur. bin dokuz yüz otuz yılındaki ilk kupaya katılmayan, sonrasında da bin dokuz yüz altmış altıya kadar elemeleri bir türlü geçmeyi başaramayan Portekiz, bin dokuz yüz altmış altı FIFA Dünya Kupası'nda Eusebio'nun kaydettiği dokuz golle gol kralı olduğu turnuvada önce grupta sırasıyla Macaristan, Bulgaristan ve Brezilya'yı üç bir, üç sıfır ve yine üç birlik skorlarla geçtikten sonra çeyrek finalde turnuvanın sürpriz ekibi Kuzey Kore ile eşleşti. yirmi beşinci dakika geride bırakıldığında üç sıfır geride olan Portekiz, ikisi penaltıdan olmak üzere Eusebio'nun ayağından dört gol bularak maçı çevirmeyi başardı ve karşılaşmayı beş üç kazanıp yarı finale yükselse de ev sahibi İngiltere ile oynadığı maçı kaybedip S S C B karşısında aldığı iki birlik galibiyetle tarihindeki en başarılı dereceyi elde etti. Bu başarının ardından Meksika seksen altıya kadar Dünya Kupası'ndan uzak kalan Portekiz, Fas, İngiltere ve Polonya ile aynı gruba düştü. İlk maçta İngiltere'yi mağlup etmesine rağmen Polonya ve Fas'a yenilerek grubu sonuncu tamamladı. Sonrasında yine iki bin iki FIFA Dünya Kupası'na kadar kupaya katılmayı başaramayan Portekiz, bu turnuvadaki ilk maçında A B D'ye üç iki mağlup olarak kötü bir başlangıç yapsa da Polonya'yı dört sıfırla geçti. Grubun son maçında ev sahibi Güney Kore'ye bir sıfır mağlup oldu ve grubu üçüncü tamamlayarak kupaya veda etti. Luis Felipe Scolari yönetiminde iki bin dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda elde ettiği ikincilikle birlikte çıkışa ge-, geçen Portekiz, iki bin altı FIFA Dünya Kupası'na eleme grubundan namağlup olarak gelmeyi başardı. Grupta sırasıyla Angola'yı bir sıfır, İran'ı iki sıfır ve Meksika'yı iki bir ile geçen Portekiz, Hollanda ve İngiltere'yi eleyerek yarı finale kadar çıktı. Fransa ve Almanya'ya yenilerek dördüncü olan Portekiz, iki bin on FIFA Dünya Kupası'nda Brezilya, Fildişi Sahili ve Kuzey Kore'nin bulunduğu gruba düştü. İlk maçta Fildişi Sahili ile ber-, sıfır sıfır berabere kalıp ikinci maçta Kuzey Kore'yi yedi sıfırla geçen Portekiz, son maçta da gruptan çıkmayı garantilemiş olan Brezilya ile sıfır sıfır berabere kaldı. Ancak İspanya'ya bir sıfır mağlup olarak kupaya veda etti. iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda finalde Fransa'yı uzatmalarda bir sıfır yenerek şampiyon oldu. Yayınları, Portekiz'in eleme ve hazırlık maçları iki bin on yediye kadar R T P tarafından veriliyordu. Muhtemelen açılımı Radio Television F Portugue, Portekize ya da Portugala tarzında bir devlet kanalı muhtemelen. Teknik ekibe baktığımızda teknik direktör Roberto Martinez, yardımcı antrenör Anthony Berry, kaleci antrenörü Ricardo, kondisyon antrenörü Joao Aroso, U yirmi üç teknik direktörü Ilidio Vale, U yirmi bir teknik direktörü Rui Jorge, U yirmi teknik direktörü Ilidio Vale, U on yedi teknik direktörü Emilio Pixi.
Genel başarılarına baktığımız zaman FIFA Dünya Kupası'na bin dokuz yüz otuzda katılmadı. bin dokuz yüz otuz dört, otuz sekiz, bin dokuz yüz elli, elli dört, elli sekiz ve altmış ikide elemeleri geçemedi. bin dokuz yüz altmış altıda İngiltere ile üçüncülük maçını oynuyorlar. Oynanan maç e, galibiyet, beraberlik ve mağlubiyetlere baktığımızda altı beş ve sıfır bir olarak karşımıza ge-, geliyor. Atılan gol on yedi, yenilen gol ise sekiz olarak karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş dört, yetmiş sekiz ve seksen ikide elemeleri geçemiyor. bin dokuz yüz seksen altıda birinci turda yine aynı şekilde baktığımızda oy, <clears throat> oynanan maç üç, galibiyet bir, beraberlik sıfır ve mağlubiyet ise iki, atılan gol iki ve yenilen gol de dört. Kötü bir dönem geçirmiş. iki bin ikide birinci turda üç bir, sıfır iki ve altı dört olarak karşımıza çıkıyor. iki bin altıda Almanya ile üçüncülük maçı yapıyor. iki bin onda Güney Afrika Cumhuriyeti ile son on altıyı, iki bin on dört Brezilya'da grup aşamasını, iki bin on sekizde Rusya ile son on altıyı, iki bin yirmi ikide sanırım ya Katar ya da Bahreyn'le çeyrek finali oynuyor. iki bin yirmi altıda Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika ile aynı grup içerisinde belli değil. iki bin otuzda Fas, İspanya, Portekiz olarak ev sahibi olarak doğrudan katılacak. iki bin otuz dörtte yine Suudi Arabistan'da aynı şekilde gerçekleşmesi bekleniyor. Avrupa Futbol Şampiyonası'na baktığımız zaman bin dokuz yüz altmış, altmış dört, altmış sekiz, yetmiş iki, yetmiş altı ve seksen yıllarında elemeyi geçemiyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında yarı finale çıkıyor. bin dokuz yüz seksen sekiz ve bin dokuz yüz doksan ikide elemeleri geçemiyor. bin dokuz yüz doksan altı, iki bin, bin dokuz yüz doksan altıda çeyrek final, iki binde yarı final, iki bin dörtte final, iki bin sekizde çeyrek final, iki bin on ikide yarı final, iki bin on altıda şampiyon oluyor. iki bin yirmide son on altı, iki bin yirmi dörtte ise çeyrek final. iki bin yirmi sekizde İngiltere ve İrlanda ile eşleşmiş, iki bin otuz ikide ise İtalya ve Türkiye ile eşleştiği görülüyor ya da muhtemel rakipler olarak karşımıza çıkıyor. UEFA Uluslar Ligi'ne baktığımızda iki bin on dokuzda şampiyon oluyor. iki bin yirmi beşte yine tekrar şampiyon oluyor. iki bin yirmi bir ve yirmi üçte elemeleri geçemiyor ne yazık ki Portekiz. FIFA Konf- Konfederasyonlar Kupası tarihine baktığımızda ise bin dokuz yüz doksan iki, doksan beş, doksan yedi, doksan dokuz, iki bin bir, iki bin üç, iki bin beş, iki bin dokuz ve iki bin on üçte elemeleri geçemiyor. iki bin on yedide üçüncülük maçını yapıyor. Güncel kadroya baktığımızda Rui Patricio, Jose Sa, Diogo Costa, Nelson Semedo, Pepe, Ruben Dias, Diogo Dalot, Gonçalo Inácio, Nuno Mendes, Joao Cancelo, Antonio Silva, Joao Palhinha, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Danilo Pereira, Joao Neves, Matheus Nunes, Nunes, Ruben Neves ve Vitinha karşımıza çıkıyor yine aynı şekilde. Bu futbolcuların büyük bir çoğunluğu çok iyi takımlarda oynuyor. Sıraya baktığımızda Roma, Wolverhampton Wanderers, Porto, Wolverhampton Wanderers, yine Manchester City, Manchester United, Sporting, Paris Saint-Germain, Barcelona ve Benfica şeklinde karşımıza çıkıyor. Cristiano Ronaldo kaptan olarak kırk yaşında hala devam ediyor. kırk yaşında çok büyük bir başarıya imza attı kendisi. UEFA Uluslar Ligi Kupası'nı kazandı. Kendisi hala El Nassr'da gözüküyor ve sözleşmesi bitmek üzere otuz Haziran'da. Gonçalo Ramos Paris Saint-Germain'de, Joao Felix Barcelona'da, Rafael Leao Milan'da, Diogo Jota Liverpool'da, Pedro Neto Wolverhampton Wanderers'da, Francisco Conceição Porto'da devam ediyor. İstatistiklere baktığımızda en fazla milli formayı giyenler Cristiano Ronaldo iki yüz yirmi bir maçta yüz otuz sekiz gol, iki bin üçten bu yana kariyerine devam ediyor. Ardından Moutinho yüz kırk altı maç, Pepe yüz kırk bir maç, Luis Figo yüz yirmi yedi maç, Nani yüz on iki maç, Fernando Couto yüz on maç, Rui Patricio yüz sekiz maç, Bernardo Silva yüz iki maç, Bruno Alves doksan altı maç, Rui Costa doksan dört maçla karşımızda bulunuyor. En fazla milli formayla gol atanlar da yine Cristiano Ronaldo başı çekiyor. yüz otuz sekiz gol atıyor iki yüz yirmi bir maçta. Yani neredeyse, pardon, neredeyse de değil, daha fazlasında her iki maçta bir mutlaka gol atmış Cristiano Ronaldo iki bin üçten günümüze kadar. Genel başarılara baktığımızda FIFA Dünya Kupası'nda üçüncülük bir kez bin dokuz yüz altmış altıda, dördüncülük bir kez iki bin altıda, FIFA Konfederasyonlar Kupası'nda üçüncülük bir kez, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda iki bin on altıda bir kez şampiyon, ikincilik iki bin dörtte, yarı finalde yine üç kez bin dokuz yüz seksen dört, iki bin ve iki bin on ikide, UEFA Uluslar Ligi'nde ise iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşte iki kez şampiyonluğu elde ediyor. En güncel şampiyonluğunu dün elde etti. Portekiz Milli Futbol Takımı ile Cristiano Ronaldo'yu bu başarısından dolayı tekrar tebrik ediyoruz. Bir diğer analizde görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.